Buca Belediye'mizle bir işbirliği protokolü imzalayacağız.
İki dosya.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım.
Bu atılan imzalar Buca ve İzmir adına gerçekten çok kıymetli. Ciddi anlamda aileler yıkılıyor. Gençler hayatlarından oluyor. Bu yaptığımız çalışmayla da birçok cana, birçok aileye, birçok gence dokunacağız ve hayatlarını kurtaracağız. O yüzden çok önemsiyorum. Sizin de burada göstermiş olduğunuz bu hassasiyet bizler için kıymetli. Biz sadece uyuşturucuyla mücadele değil, aynı zamanda gençlerimizi uyuşturucuyla ve kötü alışkanlıklarla tanıştırmamak adına spor ve kültürel anlamda da çalışmalarımızı 2025 yılı içerisinde gerçekleştirmiş olacağız. Bu iki projede birbirini destekler şekilde ilerleyecek.
Destekleyecek.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Belediyemizin duyarlılığı bizim için de çok kıymetli. Burada tabii bağımlılar, madde ve uyuşturucu etkisi altındaki kişilerin iyileştirilmeleri noktasında birçok yöntem var. Bunlardan bir tanesi de denetimli serbestlik kapsamındaki hükümlerimizin iyileştirilmesiyle ilgili süreçler. Bağımlılığın ve arınmanın sağlanması için özel mekanlar ve özel yöntemler gerektiriyor. Bu bağımsızlık köyümüzde İzmir'de uyuşturucuyla mücadelede önemli bir adım olacak, önemli bir merkez olacak. İnşallah birçok genci, birçok kişiyi bağımlılıktan korunma noktasında bir farkındalık merkezi olacak. Hem uyuşturucuyla mücadelede hem de bağımlıların iyileştirilmesinde örnek proje olduğunu düşünüyoruz. Hem İzmir'imize hayırlı olsun diyoruz hem de belediyemize bu adımdan dolayı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz başkanım.